Şimdi vesvese geliyor. Vesvesenin gelmesinin hikmetlerini öğrendik. Şimdi vesvese e, iki türlü gelir. Vesvese bu adı üstünde. Bir, zayıflıktan kaynaklanır. Yani imtihan edildiğimiz için e, zayıflığa düşersek inançta vesvese gelir. Bunu bedende, zahirde yaşıyoruz değil mi? Zahirde de örneğin beden gıdasını düzgün almazsa, yani Allah Celle Celaluhu babatı yarattı ya bizim için. Bir şeyi çok fazla yersek, diyelim ki eti çok yedik, otu az yedik. Bu ne yapar? Vücuda zarar verir. Belli bir zaman sonra bir hastalık çıkabilir. İnanç da aynı. İnsan inancında zayıflık gösterirse o zaman ne olur? İşte adı üstünde imtihan edilecek ya, işte vesveselenmeye başlar. Bu onun içini kemirir. Peki nasıl peki oluyor bu? Hakka giderken, Allah razı, rızası yolunda giderken muhakkak imtihan edileceğiz. Yani şeytan muhakkak vesveseyle gelecek. <coughs> Bizi soğutması lazım. İşi bu. Şimdi bu inançta olursan bunun işi bu. O zaman bunu bilirsen benden git, benden uzak dur. Öyle olmaz. Yüzleşmemiz lazım. Yani Hakka doğru gittiğin zaman insana e, vesvese çok yoğun da gelebilir. Ama bu zayıflığından kaynaklı ve artı işte cahillikten kaynaklı. Uzar o. Şimdi ben Allah rızası için kurtuluşun, kurtuluşun bir mürşid-i kamilin tasavvufiyetinde olduğunu öğrendim diyelim. Nefisi de ham, ham nefis örneğin düşün. Ham nefisimiz var. Bunu da öğrendik. E şimdi biz eğer bazı şeyleri öğrenmeseydik ne olacaktı? Vesvese muhakkak gelecekti. Yani bir hariciler, bir tekfirciler diyorum. Bu nefislerin hepsi bizde de var diyorum kardeşim. Mutmain değiliz ya, ama biz bunu biz bunu şimdi Allah bize yardım ettiği için, Sadat'ın nimeti olduğu için burada ben rahatım. Ama zayıf bir insan rahat değil. Bütün insanlar nefsi aynıdır. Esfelin emmarı üzerine başlangıçtadır. Bu böyledir. Direkt mutmaine diye bir e, zümre yok. Öyle bir zümre, istisnanı, istisna, istisna. Var mı? Var. İstisna diyorlar bunu. Abdülkadir Geylani Hazretleri gibi zatlar var mı? Var. İstisna ama bunlar. Bunlar istisna. Yani Allah Celle Celaluhu öyle kulları var ki yeryüzünde biz bilmiyoruz, tertemiz. Ama onları da çocukluğundan beri Allah Celle Celaluhu yetiştiriyor maneviyatta. E şimdi biz öyle bir durumumuz yok. E şimdi ben bu yola girdim. E şimdi şöyle düşünün. E şimdi sizin bir inancınız var, itikadınız vardı beyninizde. Esveli ve emmare itikadı diye bir itikadınız vardı. Ama bunu siz bilmiyor idiniz. Bilmiyordunuz. O itikatta da eminlik var mıydı? Vardı. E her şey yolundaydı.
E bunu şimdi devirmek kolay mı? E buraya vesvese gelecek. E bunu bileceksiniz. O zaman bilirseniz ne olur? Aldırış etmezsiniz. İşte imtihanı kazanırsınız. Bir boyut geçersiniz. Hani hatırlayın, e biz bunları anlatmadan önce ne dedik? Biz de öyle düşünüyorduk. Çünkü bu herkesin geçeceği bir yer. Tövbe e, tarikat-ı Nakşibendi'ye girdiğin zaman levvame. Ama öyle bir zamandayız ki levvamede duramıyor insan. Düşüyor emmareye. Azdığın zaman da esfeline düşüyorsun. E, bu kaydedir. E şimdi e, böyle bir inancım var. Yani bak bunu bütün esfelin ve emmare olarak düşünün. Ahmet, Mehmet, ben, o diye düşünmeyin. Yapı bu. Bu yapıdır. Eminlik, iddialar, yani kamillik iddiaları, inanışları. Bunlar hep vesvese zamanında alındığı için zaten e, e, neydi? Tövbe ettik, levameydik değil mi? Oradan aşağı düşmemizin sebebi. Ya Rabbi ben pişmanlığı bıraktık. Ne yaptık? Ee, o şeye büründük. Hani emmare itikadına bürünmüş olduk. Ya da esfene düşmüşsek esfelin itikadına bürünmüş olduk. Bizim hakikatimiz bu. Bunun içinde gelince, hakikat me- meclisine girince insan görüyor. O anda görüyor ama bu marifet değil. Görülmesi bir nimettir ama marifet senin değil, benim değil. O zaman ne oluyor işte? E böyle vesveseye mağdur kalıyor insan. Tam zıttını yapacak. Tam zıttını yapacak. Yani zayıflık göstermeyeceksiniz. Dik duracaksınız. Ben o zaman onu kabul etmiş oluyorum. Şimdi mürşidi kabul etmek çok basit. Dilden o kadar basit ki şey gibi bu. E, nice insanlar var kelime-i saadet getiriyorlar. Müslüman oluyorlar değil mi? Ama Allah'ın kalplere nazar etse bir ton kafir çıkar içinden. Öyle değil mi? İşte bizde de e, tasavvufta da örneğin e, ben kabul ettim kendime şeyh diyoruz ama içi boş, içi. İçi boş. İşte neden? İşte vesveselerle meşgul oluyoruz. Halbuki inanç öyledir ki inanacaksın, vesveseden uzak duracaksın. Çünkü vesvese diyor zaten. Sen de vesvese diyorsun. Müslüman vesvese diyor, takılıyor. Halbuki kitaba uysa vesvese adı üstü şeytandan takılmayacak. Çünkü onun olmuyor ki, onun değil ki. Ben bir de bunu biliyorum, imtihan edileceğim. Ben kabul ettim, kendime şeyh dedim. Beni rahat bırakacak mı bu şeytan? Yok. E şimdi kitap bana diyor, şeytan gelecek. Çünkü neden bir de anlatıyorum, yeryüzü o halde. Ben Kur'an'a bağlıyım, ben Allah'a direkt bağlıyım, ben kimseyi tanımam, ben peygambere tabiyim. Böyle edebiyatı çoktur bu işlerin. Hakikate girince ancak insan görür. E şimdi siz de hakikate girmiş bir insanı dinlediğiniz için hakikati bir anlık da olsa görüyorsunuz. Bu demek değil hakikat ehlisiniz. Görüyorsunuz. Bu, bu. E vesvese gelecek. Çünkü neden? Kendi inancınız var. Onu terk etmek kolay mı zannediyorsunuz? Bak ben bu işin içindeyim. Ne diyorum? Benim de nefsim var. Allah Azze Celle Celle muhalefette. Bak panik yapmıyorum.
Çünkü niye? Hastanesine gelmişim. Tedavi gör, göre, görüyorum. Allah Celle Celaluhu şafi sıfatıyla iyileştirir, iyileştirir. Ben bilmem. Ben ama ne yapacağım? İşte bu bilinenlerle hareket edeceğim. Takılmayacağım. Takılmayacağım. Çünkü her şey belli. Vesvese dediğim şeyler belli. Hem diyeceğim ki vesvesemde rahatsız oluyorum, çekeceğim. O zaman ben bu vesveseleri alan insanım. Zayıflık gösteremem. Hastalık öyledir. Vücudun hastalığını anladınız mı? İnancın hastalığı da böyle. İkide bir vesvese vesvese o insan oradan kaçar. Çünkü neden? İkinci oyunu var şeytanın. Allah zayıflık sevmiyor, istemiyor. İnanç da istemiyor, yasak koymuş. Ben bu doğru yol anlatılanlar, ben öyle iman ettim, doğru dedim, yoluma girdim. E şimdi vesvese gelecek, geldi mi geldi, yaşadı mı yaşadım. Ama ne yaptım? Hayır. Benim doğrum budur. Mürşidim de devam et dedi, bitti. Ama demek değil hiç vesvese gelmeyecek. Gelecek tabii, geldi tabii. Ama ne? Bak az üstte vesvese. Hem vesvese diyeceğim hem de şey, rahatsız olacağım. Ve o, o zaman ben onu sahip çıkıyorum. Ben onu kabullenmiş oluyorum. O bana artık fırtına olacak. O bana artık fırtına gibi gelecek. Daha da kuvvetlenecek. Ama adı üstü vesvese. Beni Rabbimden uzaklaştırmak için şeytanın bir oyunu, bir oku bu. Ama Rabbil Alemin bunu biliyor ve bildiriyor. Seç diyor. E seçiyorum, ben onu almıyorum. O yüzden ne? Rahatım. Kusur zaten var. Niye vesveseleliyim? Kusursuz olduğumu zaten önceden zannediyorduk. Ama hakikat kapısı açılınca kusurlu olduğumuzu kabulleneceğim. Mecburum buna. İmanın gereği de böyle. E şimdi eskiden ne güzel hiçbir sorunum yoktu ki hakikati işitmeden önce. İbadetlerim vardı, şeyh de vardı, tarikatım da vardı. Gene var elhamdülillah ama ben zannediyordum hepsinin içindeyim, doruktayım. Ama hakikat Allah gösterdi. Ben ona da amenna dedim. E ne oldu şimdi? O her şeyi dorukta gördüğüm şeylerde maalesef geride kalmışım. Sananmışım, sandığımı zannediyormuşum. Ama isabetim yok imiş. E bundan yüzleştim. Şimdi ne oldu? Tarikat bana okul oldu, hastane oldu, mürşit bana öğretmen oldu, doktor oldu. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Rabbil Alemin şifamı verirse, itikadımı düzeltirse ne ala. Affederse dünyadayken ne güzel. Sonumu bilmem, anlamam ama ne? Şu muhabbeti kaybetmeyeceğim. Benim için önemli bu. Bu muhabbet beni gönülde tutacak. Bu muhabbet beni tarikatta tutacak. Ne yapacak Allah beni tezkiye yapacak.
Tezkiyeye sokacak beni. E onları da anlattım, tezkiyeleri anlattım, hatırlayın. Terklere sokacak. Öteki türlü sözle e, cennetlik çok insan var zihninde. Bütün esvelinler ve emmareler zihninde itikaden cennetlik olduklarına inanıyorlar. Bu kadar basit. Ben inanmıyorum ama. Ya sen öyle zannediyorsun. Sen zaten kendini bilsen Rabbini bilirsin. Rabbini bilsen hakikatin içine girmiş olursun mübarek. O zaman zaten kalbinize bunlar gelir akar. Bülbül olursunuz. Böyledir bu işte. O yüzden vesveselere aldırış etmeyin. Adı üstü vesvese. Komik değil mi? Hem vesvese edeceğim hem de korkacağım. Kimden? Şeytandan korkmuş olurum. Allah muhafaza etsin. Ben Rabbimden korkacağım. O şeytanın oyunlarını anlatırken hatırlıyor musunuz? İlk önce korkutur, sonra kendisi sahneye çıkar, adamı kitler. Sonra der ki ferahlık ister misin? E, kul da bilmiyor bunları. Nefis de bunları bilmiyor. İman olayı nefisini hatırlayın. E, olmadığı için de o korkudan kurtulmak için ferahlığı tercih ediyor. Şeytan vesveseyi bir kesiyor. Adam ferahlıyor. Zannediyor ki oh be diyor. Elhamdülillah diyor. E Allah rızasına sıkıntısız olmaz ki. Sıkıntı çekmeden olur mu? İmtihan edilmeden nasıl olacak? Şimdi dönün şimdi gene inancınıza. İmtihan yok. Yani imtihanlar, dünya sıkıntıları, bunlar imtihan değil kardeşler. Bunlar nefsin istekleri ve hevasına ulaşamama sıkıntısı. Allah için imtihan değil ki bunlar. Hakikat kapısına girmedikten sonra imtihan yok kardeşim. İmtihan diye görünen şeyler insanın nefsinin hevasına ulaşamaması, ulaşamadığı için canı sıkılıyor, dertleniyor. Allah için değil o dertlenmeler. E bunları öğreniyoruz. Öğrene öğrene. Biz gönül vereceğiz. E şimdi kaderde e bu kader parçası, kaza, geldik, rastlaştık. Anlatıyorum, sen dinliyorsun. Alıcı olacaksın. Satıcı olursan olmaz. Yorumlarsan olmaz. Oturacaksın kedi gibi derse gidiyorsun. Okudun okulda, okulda okudunuz. Sınıfa gelirsin, hoca gelir, ders yapar gider. Ayda yılda bir imtihan edilir. E, insan öyle ilerler. İnsan öyle ilerler değil mi? E böyledir bu işte. Ben illa anlayacağım. E şimdi ilkokula gidiyorum, hoca ortaokula, lise hep öyle değil mi? Öğretmen anlar. Öğretmen o. Ben ama illa anlayacağım. İlla öyle bir dünyamız yok. E dinleyeceğiz, sükunetli kovalayacağız. Samimi olacağız inşallah.